Sevgili balık burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için, siz balıklar için kartlarımızı karıştırıyoruz. Bakalım kartlarımız bugün bizlere, sizler için neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız sevgili balıklar. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. beş kart çekelim. Tılsım sekizlisi, şeytan kartı, tılsım yedilisi, değnek ası ve ölüm kartı. Şimdi çalışan balık burçları, bu kısımda uyumlanan arkadaşlar. Bakın işinize dair, çalıştığınız işinize dair bir kaybetme korkusu içerisindesiniz. Yani işten çıkarılacak mıyım? Çünkü siz buraya çok emek vermişsiniz arkadaşlar. Bütün potansiyelinizi kullanıyorsunuz. Yani kendinizi e, çok yor, yorar şekilde çalışıyorsunuz aslında. Bazen hani kendi işinizi bile dışında işler yapıp kendinizi gösterme çabası içerisindesiniz. Ama buna rağmen böyle bir tereddüt içerisinde, bir kaybetme içerisindesiniz. Ve ölüm kartı diyor ki yaşayacağınız güzel bir gelişme neticesinde arkadaşlar, bakın bu korkularınız, endişeleriniz bitecek. Hani bu döngüden çıkmanız gerekiyor. Bu düşünceleri bırakmanız gerekiyor diyor kartlarımız bizlere. Kart çekelim sizler için. Dünya kartı, büyücü kartı, kupa ikilisi, değnek şövalyesi ve denge kartı. Şimdi ilişkisi olmayan balık burçları. Bu kısımda uyumlanan arkadaşlar çok güzel bir karşılıklı konuşma, bir gönül işi var arkadaşlar. Ve bu kişiyle beraber hayatınıza yeni bir adım açılacak. Bir tamamlanma yaşayacaksınız. Özellikle de duygusal olarak kendini yalnız hisseden, hayatında bir ilişki isteyen balık burçları. Ki siz duygusal insanlarsınız, aşka önem veren insanlarsınız. Hani o aşkı arıyorsunuz hayatınızda ve bu dönemde güzel bir karşılıklı bir konuşma var. Bakın bu kişinin hayatınıza girmesiyle beraber böyle bir canlılık gelecek hayatınıza. Özgüveniniz artacak, enerjiniz artacak ve aranızda da arkadaşlar bir tutku, arzu var aslında. Bakın dengeli bir şekilde, ki denge kartı arkadaşlar ikili ilişkilerde en romantik kartlardan bir tanedir. Hatta en romantik kart da diyebiliriz. Bakın bir denge uyum içerisindesiniz. Ve sadece bu kişiyle beraber değil arkadaşlar, düşünceleriniz, duygularınız arasında bir denge kuracaksınız bununla beraber. Çünkü bu kişinin hayatınıza girmesiyle beraber arkadaşlar enerjiniz yükselecek, özgüveniniz artacak ve bu kişiyle aranızda inanılmaz derecede bir çekim var arkadaşlar. Fiziksel bir çekim var. Kartlarımızı karıştıralım arkadaşlar.
Değnek üçlüsü, kılıç onlusu, değnek altılısı, kupa kraliçesi ve tılsım prensi. Şimdi arkadaşlar bu kısımda uyumlanan arkadaşlar güzel bir dileğiniz, hayaliniz gerçek oluyor diyor Tılsım Prensi. Bakın size e, sizi üzen, size sancı veren bir süreç bitiyor arkadaşlar. Sancılı bir süreç son buluyor. Bir denge, uyum geliyor hayatınıza. Bakın bir zafer kazanacaksınız. Bir takdir edilme olayı yaşayacaksınız arkadaşlar. Yani bu üzerinde çalıştığınız e, iş fikriniz olabilir, bir proje olabilir, uzun zamandır hazırlandığınız bir sınav olabilir arkadaşlar. Bir hayaliniz gerçek oluyor ve bu gerçek olmaz, olmasıyla beraber arkadaşlar bu hayalin gerçeğe dönüşmesiyle beraber bir süreç, bir stres, kaygılı süreç son buluyor. Kartlarınız bugün enerjik arkadaşlar. Şimdi kupa altılısı, kılıç beşlisi, değnek kraliçesi, kılıç şövalyesi, değnek prensi, kupa beşlisi, kupa dokuzlusu, kader çarkı, güneş kartı ve mahkeme kartı. Şimdi kupalar sizin kartlarınız sevgili balıklar. Yine duygusal tarafınızın ön planda olduğu bir süreçtesiniz. Bakın diyor ki siz geçmişteki bir insana takılıp kalmışsınız sevgili balıklar. Yani hala bir yas matem havası içerisindesiniz ve bir kişi size akıl gösteriyor. Diyor ki artık yeter, yapma bunu, geçmişte bir seçecek. Çünkü sana sunulan fırsatları, önüne çıkan fırsatları göremiyorsun bile. Bırak fırsat vermeyi, onları göremiyorsun bile diyor bu kişi. Bir kadın size bir uyarıda, bir ikazda bulunacak bu durumla ilgili arkadaşlar. Bu anneniz olabilir. Çünkü sizden yaşça büyük bir kadın ve sizi en iyi tanıyan ya en yakın bir arkadaşınızdır ya da annenizdir arkadaşlar. Şimdi diyor ki kılıç beşlisi ve kupaların dokuzlusu, mücadele ettiğiniz bir durumla ilgili bir zafer, mutluluk var. Bakın ben yaptım, ben kazandım demenin haklı bir gururunu yaşayacaksınız. Ve bu konuda arkadaşlar kibirlenme dahi yaşayabilirsiniz diyor kartımız. Çünkü büyük bir gurur, büyük bir sevinç, mutluluk yaşayacaksınız. Ve siz biri değil arkadaşlar, birilerine karşı onlara haddini bildireceksiniz. Onlara karşı böyle bir gurur oturuşu yapacaksınız. Değnek kraliçesi ve kader çarkı. Böyle bir sabırsızlık enerjisi var arkadaşlar sizde. Bir durumla ilgili. Bakın kader çarkı diyor ki şans var, fırsat var. Ama e, böyle fevri çıkışlarınız arkadaşlar veya nasıl desem size bir şey önünü ardını düşünmeden hareket etmeniz aslında bu fırsatları kaçırmanıza da neden oluyor.
Ve en ufak bir fırsatı bile değerlendirin diyor kader çarkı. Çünkü siz bir döngü içerisindesiniz. Hani ya neden sürekli aynı hataları yapıyorum, aynı şanssızlıkları yaşıyorum diye böyle bir düşünce içerisinde olabilirsiniz ki değnekler daha çok bizim düşüncelerimizi ifade ederler. Bunun nedeni arkadaşlar bir şeyi ya çok duygularınızla hareket ediyorsunuz, mantığınız devre dışı kalıyor ya da bir şeyin önünü arkasını düşünmeden hareket ediyorsunuz. Ve bazı fırsatları küçük görerek değerlendirmiyor da olabilirsiniz. Bu da bir hata diyor kartlarımız bize. Bakın bir hareketlenme gelecek hayatınızda. Bir hesap sorma arkadaşlar. Siz birisine bir hesap soracaksınız. Ve bunu yaptıktan sonra böyle bir rahatlama yaşayacaksınız. Onun yaptığın yanına kar bırakmadım gibisinden arkadaşlar. Ve bir içsel huzur yaşayacaksınız. Bakın bir bilinçlenme, farkındalık yaşamı. Düşünceleriniz değişiyor arkadaşlar. Bakış açılarınız değişiyor. Bir bilinçlenme, farkındalık yaşayacaksınız bu dönemde. Daha çok arkadaşlar bu dönemde sizler düşünce olarak böyle bir değişim süreci içerisindesiniz. Belki de duygularınız ve mantığınız arasında kurmanız gereken dengeyi de dengeyle de ilgili olabilir arkadaşlar bu. Evet. Şimdi aklınızdaki kişiyi arkadaşlar beş kart çekiyoruz. Onun niyetine. Bakalım kartlarımız bize ne söyleyecek aklınızdaki kişiye dair. Kupa şövalyesi, kupa yedilisi, tılsım dörtlüsü, kılıç dörtlüsü ve tılsım beşlisi. Şimdi arkadaşlar bu kişiden size çok net bir şekilde bir e, adım gelecek ve bu kişi arkadaşlar size karşı hala duygu, e, duyguları var. Yani duyguları da yoğun ama bu kişinin kafasını karıştıran bazı durumlar var. Bakın kafa karışıklığı, akabinde yaşadığı böyle bir e, korku, endişe ve bir e, adım atamama e, korkusu, iletişim kuramama korkusu ve bakın bir uzaklaşma hissediyor. Ama bu kişi adım atmak istiyor arkadaşlar. Ama bu kişiyi durduran kafa karışıklığı, korkusu var ve bunun akabinde e, bir iletişim kuramama problemi var arkadaşlar. Ya bu kişinin iletişimi çok iyi değil. Kendini ifade edememesi çok iyi. İfade edememesi var arkadaşlar. Ya da bu kişiyi durduran, kafasını karıştıran maddi problemleri de olabilir arkadaşlar. Yani doğru zamanı da bekliyor, bekleyebilir bu kişi. Bakalım duygu kartlarımız bu kişi için bize neler söyleyecek. Bakın görüyor musunuz? Böyle bir e, nasıl desem size e, yani ruh hali değişik. Bir kafa karışıklığı, korku, endişe, iletişim kuramama problemi arkadaşlar. Ya dediğim gibi e, sizinle ilgili bir kafa karışıklığı var ya da bu kişiyi durduran, kafa karışıklığı yaşamasına, korku yaşamasına neden olan bir maddi problem de olabilir arkadaşlar. Evet sevgili balık burçları. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.